Fenilketonüri hem anne hem de babadan genler yoluyla geçen kalıtsal bir amino asit metabolizma bozukluğudur. Bu rahatsızlığa sahip bireyler protein ve aspartam içeren hiçbir gıda ve ilacı kullanamıyor. Dolayısıyla beslenmeleri konusunda günlük hayatta ciddi problemlerle karşılaşıyorlar. Bu rahatsızlığa sahip bireylerin engellilik oranı gösterilen çabalar sayesinde 2016 yılında %90'a çıkarılmış olsa da bireyler 18 yaşını doldurduğunda engellilik oranları %40'a düşüyor. Kısa adı PKU olan fenilketonüri hastaları adına konuşan dernek yetkilileri, CHP Eskişehir Milletvekili Jale Nur Süllü ile bir araya gelerek ucuz ve bol miktarda yerli üretimi olan glutensiz un ve unlu mamullere gereksinim duyduklarını anlattılar.
Yerli için çeviremiyorsun dahi. Yurt dışında Çok pahalı.
Bunlar da çok pahalı. Şu makarna 27 lira.
150 milyon.
Kilosu 150 lira.
Artı ÖTV, MTV neyse işte gümrük vergisi ödüyor.
Çok yazık ya. Yani nasıl bir şey ya? Siz bunu kaldırın. Tanesi bile para para bunun. Açılmış ama dökülmüş.
2 yıl boyunca sırf mamayla bir de sadece ölçülü sebzelerle büyütebildim ben kızımı. O zaman bu yan ürünler de yok. Hiçbir şey yok. Yani arasanız da bulamıyorsun. Yok yani.
Bu ürünlerin yurt dışından geldiğini ve ÖTV, KDV, gümrük vergisi alındığını, SGK'nın ödemediğini ve bazen ailelerin maddi durumu yerinde olsa bile temin etmekte zorluklar yaşadıklarını dile getirdiler.